Birinci macunumuz Ice Dragon iki gram. İkinci macunumuz Regular iki gram. Üçüncü macunumuz Bold iki gram. Bunların birincisi Ice Dragon iki gram, ikincisi Regular iki gram, üçüncüsü Bold iki gram. Şimdi ben sizlere bunların sürüm videolarını göstereceğim. Sürüm videosunu yapmadan önce alanın iyice temiz olduğuna dikkat edin. Her paketin içerisinden mutlaka bir adet spatula çıkacaktır. Bu spatula ile çok rahat bir şekilde sürümünüzü gerçekleştirebilirsiniz. Alanın temiz olduğuna gerçekten özen gösterin. Çünkü çok temiz bir alanınız olursa macun çok daha rahat bir şekilde yayılmaktadır. Bunu mutlaka önemli bir not olarak kaydettiriyoruz. Ben size bugün Ice Dragon iki gramı süreceğim. Çünkü sebebi on beş nokta yedi wattlık bir, pardon on beş nokta dört wattlık bir iletkenliği var. E, Regular'a ve Bold'a göre bir tık daha az iletken ama e, bu konu hakkında çok fazla katı ve çok fazla e, sürülemediği ile ilgili yorumlar aldığımız için ben size onu süreceğim ki aynı şekilde Regular ve Bold'u sürdüğünüzde emin olun çok daha rahat bir şekilde sürümünü gerçekleştireceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi gelin yakın çekime geçelim. Yakın çekimde çok daha rahat bir şekilde ben sizlere nasıl sürüldüğünü göstereyim. Şimdi az önce videoda anlattığımız gibi üç adet macunumuz vardı. üç adet macunumuzdan bir adet olanını Ice Dragon on beş nokta dört wattı işlemcimizin üzerine süreceğiz. İşlemcimizin üzerine tekrardan bir temizledik. Elimizde Ice Dragon var. Tüm şırıngalar siyah olduğundan dolayı size e, birbirinin aynısı gelebilir. Ama emin olun e, içerikleri birbirinden farklıdır. Pullwark Bold biraz daha yoğun ve sürülmesi bir tık daha zordur. Regular bir tık daha rahattır. Ice Dragon ise ondan daha rahat bir sürümü vardır. Çünkü iletkenlik seviyeleri birbirinden farklılık gösteriyor. Ice Dragon'un yenilenen şırıngası siyah olduğu için e, bu şırınganın içerisinden de diğerleri gibi katı madde çıkacağını falan düşünen arkadaşlarımız var. Böyle bir şey yok. Hani katı değil, yoğun bir madde çıkıyor. Normalde bunların içerisinde yağ bulunuyor. Ama o yağ olabildiğince azaltıldığı ve yoğunluğu arttırıldığı için daha rahat ve daha yüksek performans almanız için tekrardan üretildi bu macunlar. Bundan dolayı alışık olmadığınız bir macun kıvamı görebilirsiniz. Fakat bu macunun bozulduğunun göstergesi değildir. Tamamen yenilendiğinin ve içerisindeki yağ oranının azaltıldığının bir göstergesidir.
Şimdi yavaş yavaş sürmeye başlayalım. Birçok sürme tekniği var. Ee, eğer ki içerisinden hafif sert ya da gerçekten yoğun bir kıvamda geldiğinde paketin içerisinden çıkan spatulanın ucuna e, Ice Dragon'sa içerisinden çıkan alkolle hafif bir alkol sürebilirsiniz. Böylelikle daha rahat yaymanıza olanak verecektir. Pullwark Bolt ve Regular'larda ise e, paketin içerisinden sadece spatula ve şırınga çıkıyor. E, bu türde bir modülümüz var. Modülün içerisinde spatulayı hafifçe suya değdirebilirsiniz. Bir damla yeterli olacaktır. O su macunun çok daha rahat yayılmasına olanak verecektir. Birçok sürülme tekniği var. Sert olanlarda spatulanın her zaman macunu ucunda tutmaya özen gösterin. Ucunda tutarsanız eğer, eğer ki tutamazsınız ve macun arka kısma kayarsa macunun ucuyla hafif bastırarak ön kısma getirin ve baskı yaparak çekin. Böylelikle tek bir çekede hepsini halletmiş olursunuz. üç kere bu taraftan, daha sonrasında ufak ufak parçalarla onları birleştirin. Zaten yüzde yüz bir yayılma gerçekleşmeyecektir ki öyle bir yayılmaya da ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan sadece havalandırma bloğunun kapsadığı yer kadar bunu ince bir tabaka halinde sürmek. O yüzden şimdi başlıyoruz. İlk önce kapağımızı açıyoruz. İlk de fışkırmayabilir çünkü genelde en ön kısımda bir katı bir madde var. Bir anda fışkırmaması için burayı biraz daha katı tutuyoruz. O yüzden ilk baskınız her zaman biraz daha fazla olabilir. Genelde yoğunluğu fazla olan bir madde olduğundan dolayı işte bastığınız zaman bu şekilde içinden siz istemeseniz de fışkırmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi sıkmıyorum ama kendi kendine çıkıyor. Ondan dolayı inanılmaz derecede bir baskı yapmanıza gerek yok. Eğer ki oldu ki mesela yapışmadı, burada direkt hemen spatulanızdan yardım alın. Ve spatulayı hafifçe şöyle değdirdiğinizde gördüğünüz gibi direkt yapışacaktır. Eğer ki macunun kıvamı olduğundan daha yoğun geliyorsa o zaman biraz daha fazla sürün ki daha rahat bir şekilde yayın. Eğer ki macunun kıvamı bu şekilde, Ice Dragon'larda genelde macun kıvamı bu şekilde gelir. Daha rahat sürümdür. Çünkü on beş watt, on beş watt'ın sürümü ve yoğunluğu genelde bir tık daha azdır diğerlerine göre. Ve yine de fazla sürebilirsiniz çünkü bu bir iki gram. iki gram çok rahat bir şekilde sizin kullandığınız duruma göre, eğer ki daha ekonomik kullanmak istiyorsanız daha az sürebilirsiniz. Ee, daha rahat kullanmak istiyorsanız daha fazla sürebilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey, istiyorsanız X, istiyorsanız bu. Ben genelde bu şekilde kullanmayı uygun görüyorum. Hafifçe yayıyorum. Gördüğünüz gibi zaten yayılmaya başladı. Ice Dragon bir tık daha rahat bir sürünüme sahiptir demiştik. Bakın ucundaki Sertlik bu genelde macunun direkt fışkırmaması içindir. O yüzden o sert tabakayı tüm hepsinde olduğu gibi yapmanıza gerek yok. Şimdi herkesin sürüm tekniği birbirinden farklıdır ama ben size en kolay yöntemi göstereceğim. Gördüğünüz gibi hemen yapışmaya başladı. Olabildiğince bastırmamaya, çok fazla bastırmamaya özen gösterin. Hafifçe bir baskıyla olabildiğince tekte yaymaya çalışın ve böylelikle macununuz daha rahat bir şekilde yayılsın. Bu şekilde çekip bu şekilde U atarsanız birleştirmek daha basittir. Ben videoda daha rahat görünmesi için U'yu bu şekilde attım. Ama gördüğünüz gibi şuradan hafifçe macun alıp en baştan başlayıp çok sert bir kıvamda değil, orta derecede çok fazla baskı yapmadan sürüyorum ve çekiyorum. Tak, sürüldü. Sonra tekrar buradan macunu alıyorum. Macunu ucunda tutuyorum. Çok fazla ortaya getirmiyorum. Yine macunu burada tutuyorum. Çekiyorum ve baskı yaparak hafifçe aldım ve gördüğünüz üzere üç hamle ile çok rahat bir şekilde sürdük. Bunu düzeltmek istiyorsanız düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi daha yoğun bir kıvamda gelecek olursa, şu anda en yoğun kıvamda Bold ürünlerimiz var. Bold ürünlerimiz daha yoğun bir kıvamda geliyor. Atıyorum buraya da sürmek istedik. Şöyle ucuyla hafifçe ittiriyoruz. İttirdik, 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 ittirdik. Ucunda biriktirdik. Biriktirdiğimiz şeyi aldık ve hafifçe şuraya şöyle sürdük. Ee, obsesif bir takıntınız varsa olabildiğince her yeri eşit bir oranda yapmaya gayret gösterirsiniz. Ama gördüğünüz gibi zaten eşit bir şekilde dağıldı. Bu yoğunluktaki bir kıvamda gelecektir Ice Dragon. Ee, bunun daha yoğun bir kıvamında gelecek olursa bilin ki şırınganın yoğunluğu daha daha fazla arttırılmıştır. Bold ürünlerin yoğunluğu çok daha fazladır. Dediğim gibi spatula ile tek bir hamlede çekebilirsiniz. Tek bir hamlede çekip üzerine baskı uygulayıp çektiğinizde çok daha rahat bir şekilde sürülecektir. Ama şunu unutmayın. Bunu bu şekilde sürdüğünüzde hafif baskıyla çok daha rahat bir şekilde sürüleceğini görürsünüz. Bazı formüllerde, özellikle Bold ve Regular ürünlerde yoğunluğu yirmi watt olduğu için bastığınızda yapışıyor olabilir. Bu yüzden olabildiğince az hamlede bulunun. Olabildiğince üç ya da altı hamle, daha çok kısa hamlelerde işinizi bitirmeye odaklanın. Çünkü macunun üstünden geçtikçe macunu geriye spatulanın üzerine alacaksınız. Almamanız için olabildiğince az hamleyle bu işi tamamlamaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi şu anda macunumuz tamamen sürülmüş durumdadır. Yoğunluklar baz alınarak Ee, en yakın yöntem ve sizin için en kolay yöntem spatulanın üzerine olabildiğince su damlatmaktır. Su da bunun yoğunluğunda hafif bir azalma yaratacaktır ve o rahatça sürülmesine olanak verecektir, yoğunluğu fazla olan macunlar için. Bunun haricinde ekstrem bir e, yöntem uygulamanıza gerek yoktur. Zaten bu denli rahat bir şekilde sürümünü gerçekleştireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.